Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine oyunun bozuk bir kahramanı ile birlikteyiz arkadaşlar. Kaja e, şu son zamanlarda yüksek liglerde inanılmaz derecede banlanıyor karakter. Yani ya first pick'ten alıyorlar ya da banlanıyor, ikisinden biri arkadaşlar. Şimdi bu bozuk karakteri oynayacağız. Güzel bir like bekliyorum. Abone değilseniz abone olursunuz da sevinirim. Hadi bakalım şöyle X P lane'imize doğru biz gidelim arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Şimdi Kaja'da en önemli şey pusmak, dürtüp geri kaçmak.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bu ikisini yapabilirseniz zaten oyunu domine etmiş olursunuz lane'inizde.
Minyonlar doldu.
Eğer ki çok fazla öne geçerseniz lane'de mid'de de destek atabilirsiniz. Ya da yengeç savaşına hemen ittirip hızlı bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben aynı şekilde onu yapacağım. Burada bekliyorum.
Aşağıdaymış.
Ben burada bekliyorum. Bu beni döver yalnız burada.
Düşman
Alev ateşi atam, hilalam, kesem. Şimdi ben şuradaki yengeç savaşına katılacağım arkadaşlar. Takıma destek vermek için, çünkü bu çok önemli. Zımbırtı çok önemli. Yengeç diyorum ama aa bende kaldı. Çok özür dilerim. İntikam atarsın diye düşünmüştüm ama intikamını galiba şey atmış. Ya he he çalıda pusam, Q vuram, alam, edem.
geri çekil.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı. Oyuncu. Oyuncu. Oyuncu gel. Şimdi abi önemli olan dört olduktan sonra ya da kasıldıktan sonra sağlam bir şekilde pusmak.
Geri çekil.
Yani bu pusmayı gerçekleştirebilirsek bizim için çok iyi olur. Karşımızdaki de böyle kolay bir rakip değil yani. Povius'tan bahsediyoruz. Adam dört olduğu zaman direkt şov yapar bize. O yüzden fazla dürtmemesi gerekiyor bize.
İlk kan.
Çok güzel. İkinci yeteneğini boşa attı. Ben şöyle bir dürteyim hemen onu. İlk yeteneği üç stack olduğu için evet dört oldu. Şimdi bu noktada ulti atmayacağız.
Düşman katledildi.
Yani ulti derken fiske, kaçış, skill'leri gibi şeyleri kullanmayacağız. Ya kardeş niye her geldiğinde atıyorsun onu? Beni kesmeye çalış. Alev ateşini en son atarsın zaten. Manyak lan bu.
Düşman katledildi.
Gel gel ulti bas gel. Gel ulti bas, Allah için ulti bas gel. <laughs> Bu arada biliyor galiba Povius'u.
Lord'a saldır.
Başkası olsa direkt içeri dalardı. Ultiyle tutardım.
Kaplumbağaya saldır.
O hataya düşmedi. Şimdi kaplumbağaya gidelim. İtemleri çıkınca hepsine tek atacağız, merak etmeyin.
Mavisini alsın. Yukarıya it bir tur daha.
Kore değil de midi iteceğim bir tur.
Tamam, o da olur.
Şöyle bir tane koyayım şuraya.
Gel ve güçlendirme al.
Gel ve destek at olması lazım değil miydi? Siz girin abi.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Povius'tan korkmayın.
Tamam.
Düşman ikide iki attı.
Baskıla baskıla.
Attım ben ultiyi.
Aha Harley. Öldüm ben ama bu da ölür.
Bir düşmanı katlettin.
Nice.
Katledildin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Povayos'a kilitlendiğim için orada şeyi göremedim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu arada Haya kesemezsin onu be kardeşim.
Takım arkadaşın katledildi.
Kesemedi.
Kesemezdi ki zaten.
Saldır!
Ben arkada şeye kilitlendim. Povayos'a kilitlendiğim için Harley'in geldiğini görmedim.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Düşman felç geçirdi.
İkide iki.
iki de iki. Oh yeah. Geliyorum hemen. Ah be, şeyi kaçırdım. Povayos'cum sakin oyna canımın içi. Abi sen direkt şey başla. Kıyamet kanatları baş. E, ne, esaret başla.
Şu şeyden sonra başlayacağım ya.
E, kitaptan sonra aynen
Aynen.
şey yap. Esaret yap direkt. Ben kayıp atıyorum size bu arada.
Ölür mü o?
Takım arkadaşın
Ben öldüm.
Ölmez.
katledildi.
Şapkası da yok, ultisi de yok onun.
Şimdi şeyi göremiyorum. Povius'u göremediğim için agresif yapmak istemiyorum.
Geri çekil.
Kafasına bir tane şöyle vurayım onun ben. Şu ikinci yeteneği atacak. Gel gel ulti at.
Seri katil.
Ulti at, ulti at. Ulti at. <laughs> Adam inatla ulti atmıyor ya. Böyle bir şey var mı?
Geri çekil.
Ya var ya şuraya haya gelse şu Cengi'yi ben iki üç defa düşürteceğim, ona da gelmiyor.
Geri çekil.
Neden gelmiyor abi?
Ben sana doğru geliyorum. Ale de gelmiş ama sana.
Ben öleceğim mi? Ölmüyorum. Nice. Ama bak canları bayağı az. Abi neyi bekliyorsun Aya? Alsana şu adamı.
Yakaladım onu.
Ölmesi lazım onun.
Katledildi.
Nice. Then nice. Şimdi arkadaşlar itemlerde bu gölge bıçakları tam Kaja için yapılmış bir item diye düşünüyorum.
Saldır.
Çünkü temel saldırıda inanılmaz fazla vuruyor. Bu itemle kutsal kristali birleştirdiğimizde babaanne kaçırıyor. Güzel güzel. Haya'ya full lord şey aldırdık. Turtle aldırdık bu arada.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Ya haya ya.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Kaybetti. Kendi bilir.
Saldır.
Biz ona imkan tanıdık. Arkadan Chenji'yi tuttuk ama gerçi şey de vardı. Kankam şöyle bir tane koyayım.
Dikkat et.
Aa, Halle'ye bak, bana oynuyor ya. Başka adam yok değil mi? Sağlam bir iki gank yedik. Halle sürekli bana oynadı ama Halle'cim sana kötü bir haberim var. Ben artık kasıldım canım. Yani üç bin iki yüz gold'dayım. Seninle hemen hemen aynı golddayım. Yakalarsam öperim canım.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi gidelim, burayı ittirmeye devam edeceğiz. Şu gölge bıçaklarını çıkana kadar devam abi.
Buraya kadar.
Ya gene mi buradasın be?
Adam bana taktı şu an. Sikem olsa var ya.
Sana geliyor, dikkat et.
Aklını alırım, aklını.
Tabii.
Gelsin. Ya girem çalıyor buram. Akıllı olacaksın. İskem yoktu orada. Olsaydı onu çok rahat keserdim de. Bu arada ultiyi açacak. Açtı ultiyi. Yedi bir tane.
Buradalar.
Neyse ki yakalayamadı. Oğlum kaçsana. Adam yakalayacak şimdi seni. Ultime ve kaç saniye? on dokuz saniye.
Ulti hazır değil.
Ah be, ölmedi. Bir Q'yu öldürürüm dedim ama Haya geri dönmüş.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse tamam, güzel.
Beni yakaladılar.
Sana geçmiş olsun abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Rahat olun ya, azıcık kasılmaya odaklı takılalım. Güzel görünmez, ne yapıyorsun orada Süper Pro abi? Lan adamı niye götürüyorsun?
Yakaladı çok güzel güzel.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aklını alırım.
Düşman katledildi.
Pavius, Pavius.
Takım arkadaşın katledildi.
Oo.
Geri çekil.
Bu ikisi sıkıntılı işte. Oradan çıktım direkt geri.
Lord'a saldır.
Evet, gölge bıçaklarımızı çıktık. Şimdi Halle'yi görünmeyince lane'e gitmek istemiyorum. Adam takmış bana durumda yani. Öldün sen.
Öldüm mü?
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Nice.
Seri katil.
Ya üç bin iki yüz nasıl vuruyor ulti ya?
Abi Halle bozuk karakter. O da bozuk.
Kaplumbağaya saldır.
Gelin Turtle abi hemen. Turtle'ı kesin, ben de şunu keseyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi az önce pasifle, yani basit saldırıyla onu alır.
Geri çekil.
Al o lordu, kaybetme o lordu.
Ulti kullanıma hazır.
Turtle'ı yani.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gel buraya.
Düşman katledildi.
Düşman katledildi, düşman katledildi, düşman katledildi, düşman katledildi. Ben geldim. Selamun aleyküm.
Düşman katledildi.
Nice. Halle çok yanlış yerde W attın kardeşim benim be. Şimdi bu kuleyi açacağım. Abi mantık pusmak aslında Kaja'da. Yani gireceksin. Eğer rakibine gold farkı atarsan, atmasan bile A D C'lerine, ormancılarına müsait bir yerde pusacaksın abi.
Takımın bir kule yıktı.
Düşman katledildi.
Çok iyi.
Geri çekil.
Buradan çıkalım biz.
Geri çekil.
Şurada bir yerde bakın şimdi. Eğer görüşüm kapanırsa.
Seri katil.
Gerçi bizimkiler burada fight yapıyor. Buraya girmem lazım.
Seri katil. İkide iki.
Phoveus'u çekerdim aslında da. Geleceklerinden emin değilim. Şimdi.
Takımın bir kule yıktı.
Gel bakalım Phoveus abi. İkinci yetin.
İstersen ulti atarım ona.
Ya yok yok. Ee, arkadan doğanlar olacak şimdi. O yüzden girmiyorum. Ben bir tık geri çekildim.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi burada bir babaanne pususuna yatalım bakalım. Bu köşe, şurası, şurası. Tamam, ben gözükmeseydim keşke.
Hı, bana ulti attı gene.
Evet, Halley sana girdi. Halley bu tarafa gelecek ama.
Ölmeyeceğim ama.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, Halley gitti. İşte bu kadar. Bir ormanda babaanne kaçırarak.
Şu maviyi ben alsam.
İkide iki.
Ay!
Üçte üç.
Beleş, beleşler geldi, beleşler. Gidiyorum oraya doğru.
Ve ölme bir dakika gel.
Baksanıza yarı canı gitti bunun.
Ama kalkan oluyor senden, bekle.
Alsın alsın, hiç sorun değil be ya. Alsın.
Yok esaret var ya, şey yapamasın mavi.
Bışık kafasına.
Yakaladım bunu da. Bunu da yakaladım, gel.
Takımın bir kule yıktı.
Hop çıktım oradan. Bana gelecek mi?
Bana at gel.
Sana attı abi, gelemem ki. Skill yok zaten.
<laughs> Ben diyorum ne oldu?
<laughs>
Ulti kullanıma hazır.
Şimdi rakipte tank hero'su, savaşçı, öncü olmadığı için arkadaşlar adalet kılıcı yerine bir kalkan alayım diyorum şuradan. Ee, kan kanatları. Ama Phoveus için ne olur bilemem. Şimdi gene pusuya gidiyorum. Bak bu, bu babaanne pususudur arkadaşlar.
Ulti kullanıma hazır.
Ama göründük. Açın. <laughs> Gördüler bizi, kaçın.
Toplan.
Bir yerlerde
Bunu mavi salacak sana, git. Mavi salacak Hayabusa. Salmadı.
gelin saldı saldı bak saldı, hop mavi.
<laughs> Şu an aldın mı? <laughs>
Ulti kullanıma hazır.
Aldım abi. Ben gene şuraya gireceğim. Şu yan tarafa gelen biri olacak elbet. Evet. Kenji geldi. Kenji şimdi onları kesip şuradan şöyle rotasyon yapabilir. Onu bekliyorum. Evet, yaptı. Gel bakayım. Selamun aleyküm. Kendine çok iyi bak.
Efsanevi.
<laughs> Olayı bu arkadaşlar karakterin.
Düşman katledildi. Takımın lordu Katletti.
Yani Kaja budur yani. Gireceksin pusuya. Büyücüleri, nişancıları, eğer hiç savunma çıkmamış A D C'leri varsa.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Gerçi savunma bir de işe yaramıyor Kaja'ya ama olsun.
Durdurulamıyor.
Durdurulamıyor.
Ya süslü, kaçma süslüğünü atmasa.
Lord geliyor, burada oyun bitecek zaten.
İki de iki. Rakip katledildi.
Evet, Chenji'leri doğacak. Brody'leri doğacak. Chenji direkt ultileyebilir orayı. Geliyorum ben de.
Ben de ona direkt ulti atarım. Gel hemen.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam ultiledim ben onu ki atamayacağım.
Nice. Oo, bana bir şeyler oluyor. Kuleye bir tane vurabilseydik aslında.
Takımın bir kule yıktı.
Vurdum vurdum vurdum.
Nice. <laughs> Haya geri kaçtı. Güzeldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Kaja bu şekilde.
Zafer!
Yani fazla banlanan bir karakter ya da first pick'ten alınan bir karakter. Ben almayı tabii ki tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi abi on iki sekizlik güzel bir skorumuz var. kırk beş K hasar vurmuşuz. Takım savaşlarına yüzde elli altı katılabilmişiz tanktan çok. Yani bu da babaanneyi kaçırdık demek oluyor. Güzel bir like bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.